Merhaba arkadaşlar, Son Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Ünlü dizimiz olan Sol Yanım dizisinin iki ünlü başrol yapımcısı olan Serra ve Selim'den en son paylaşımları sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Həmin fotoları toplayarak sizlere video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz ise bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.